Arkadaşlar merhaba. Bugün bir işte çalışıyordum. Dar bir nokta ama e, imkan bulduğum için sizinle paylaşayım dedim. Bildiğiniz gibi teknelerimizin dümen yağlamalarını şuradaki iki grasörlükten yapıyoruz dışta. Ama önemli olan bir noktayı bazen kaçırıyoruz. Bakın dümeniniz bu. Tabi bunları dediğim gibi yine bilmediğim, bilmeyen arkadaşlar için şey yapıyorum. Yandı mı abi?
Yandı.
Tamam. Bilmeyen arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Bakın arkadaşlar. İçeride bu dümen simidi. Bu da dümen motoru. Burada dümen motoru vardır. Şu tel, şu tel hiç bakmayan, girmeyen arkadaşlar için bilgilendirme amaçlı. Böyle bu ispiralin içinde yürür. Bu tel gibi tırtıklı, içeride de bir yuva vardır. Dümen motoru tekrar gösteriyorum şöyle. Bir yuva vardır. Dümen teli değişimi de buradan olur. İşte bunlar Multiflex, Telflex, Ultraflex olarak marka marka değişir. Bunların bu dümen girişleri zamanla kurur ve dümeniniz motordan tıkanır. Burayı yağlayarak da, yani aynı zamanda dışını yağladığınız gibi burayı yağlayarak da çok başarılı sonuçlar elde edersiniz. Dümeniniz yumuşak olur. Bakın şimdi teli komple dışarı çıkarttım. Sonra yukarıdan tel ters çevrilirken şuradan şu şekilde bakın şöyle gres basacağım. Tel her çevirmede şöyle üstünden de basayım. Detaylı olsun. Bakın şöyle basıyorum. Gresi bastım. Teli her çevirdiğimde gresi içeri çekecek tırnaklarla. Kaldığı noktalarda ben şöyle elle şöyle yardımcı olacağım. Bu telinizin sağlıklı olmasına, telinize su yürümesine engel olur. Sağlıklı kalmasını sağlar arkadaşlar. Şöyle bakın. Dümen teliniz tamamen greslendiğinde, tamamen yağlandığında şu aralıklı değil de içinde yağ olan şu kısım. Bakın. Komple yağlamayı aslında kendi yapıyor. Siz sadece oraya yağ basıyorsunuz. Kendisi yağlamayı yapıyor. Bu şekilde de dümen motorunuzu yağlayabilirsiniz. Dönüşler çok yumuşak, çok rahat olur. Alüminyum her zaman korozyon yaptığı için buradaki korozyonu da engellemiş olursunuz. İyi seyirler dilerim. Şöyle tekrar gösteriyorum. Çoğu e, arkadaşın bir konuda yanılgısı var. E, bu kolları işte marka olarak aratırlar. Atıyorum Honda, Yamaha, Suzuki, işte Evinrude, işte Parsun, e, Tohatsu olarak aratır. Dümen kolları universal olabiliyor dümen motorları. Multiflex, Telflex, Ultraflex gibi e, universal olabiliyor. O şekilde de aratıp rahatlıkla dümen değişimlerini yapabilirler. İyi seyirler.